D-817 karayolunda kuvvetli yağış trafiği felç etti. Hatay'ın İskenderun ilçesinde sabah erken saatlerde başlayan şiddetli yağış, D-817 uluslararası karayolunda büyük ölçüde trafik kaosuna neden oldu. Yağışın etkisiyle özellikle Liman B kapısı ile Akçay Viyadüğü arasındaki bölgede oluşan su birikintileri, araçları ve motosikletleri yolda mahsur bıraktı. Sabah saatlerinde başlayan kuvvetli yağışın, bölgedeki yaşamı olumsuz etkilediği belirtildi. İskenderun'un sıcak havasının ardından gelen Temmuz yağmuru, özellikle Amanoslar ve liman bölgesinde yoğun olarak hissedildi.
Şey yapmadı ya.
Yağmur suları, D-817 karayolunun sağ şeridini göle çevirirken, buradan taşan sular kısa sürede yolun tamamını kapladı. Suya teslim olan uluslararası karayolunda ilerlemekte güçlük çeken araçlar ve motosikletler, su birikintileri nedeniyle arızalandı ve yolun trafiğe kapanmasına yol açtı. Sabah mesaisi için yola çıkan sürücülerin yoğunluğu ve su seviyesinin yükselmesi, bölgede uzun konvoylar oluşmasına ve kontrollü geçişe zorunlu kılmasına neden oldu. Yetkililer, sürücülerin yağışlı havalarda dikkatli olmaları ve su birikintilerine dikkat etmeleri konusunda uyarılarda bulundular. Olay yerine gelen ekipler, araçların ve motosikletlerin kaldırılması için çalışmalarına devam ediyor.